Danananam. Danananam. Başladı mı yayın? Yayındayım. Herhalde yayındayımdır yani herhalde. Herhalde bir yayına girmişim. Neyse tamam. Tamam uzatmıyoruz. Merhaba arkadaşlar. Bugün 5. güne hoş geldiniz. Farm Heroes Saga'nın 5. günü. Arkadaşlar süper zor seviyeyi hala geçemedim ben. Bugün inşallah yani bu yayında geçeriz diye düşünüyorum. Umarım geçeriz yani. Süper zor seviye gerçekten zor çıktı. Zaten normal bölümler zordu. Bir de bu süper zor seviye var ya, tek hareket dahi yapamadım. <laughs> Neyse. Tamam komik değildi. Tamam. Oyun açılsa hadi artık başlayacağım da oyun açılmıyor. Hey. Da da da. Açılsana. Heh, açıldı tamam. Farm Heroes Saga. Oyna dedim. Oyna diyemiyorum. Oyna düğmesine basamıyorum. Oyna. Heh, tamam. Arkadaşlar 28. bölüm beni yaktı. Bakın 28. seviye ne? Süper zor seviye. Süper zor seviye yapamıyorum ya. Gerçekten normal bölümler zor geliyordu. Bir de bu süper zor seviye gerçekten yaktı beni ya. Oyna dedim. Gerçekten bu süper zor seviye çok zor seviye çıktı. Yapamıyorum ya. Olmuyor, yapamıyorum. 3 tane civciv, 25 tane damla, 25 güneş, 25 de elma. Zor seviyelerden olabilirmiş. Hım. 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 Tamam. Dınınınınım. Hop. Uy, çok iyiydi. Çok iyiydi. Harikaydı. Harika. Hey, yok olmadı. Oldu. Oldu. Gerçekten oldu. Gerçekten başardık. Gerçekten oldu arkadaşlar. Ama heyecandan benim sesim gitti. Benim heyecandan sesim yok oldu şu an. Heyecandan sesime bir şeyler oldu. Konuşamıyorum. Sesimi geri getirin bana. Sessiz kalmak istemiyorum hayatım boyunca. Hayatım boyunca sessiz kalmak istemiyorum ve bir civciv çıkardık, tamam. <laughs> Kırık yumurta. Çatlamak üzere olan yumurta. Yumurta, yumurta, yumurta. Az kalsın düşüyordum.
Ay, ay tamam. Oyuna geri dönelim. Ne yapacağım? Ne yapacağım bilmiyorum. Ne yapacağım bilmiyorum ya. Bu süper zor seviye gerçekten zor seviye çıktı. Hop hop. Ne yapacağım? Şu böyle de yapabilirdim. Neyse bari. Neyse bari. Nay, nay, nay. Hepsine var mı? Çıksına daire. Hepsine gayri. Listine daire. Hop buna gayri. Depine seyri. Himli Efendi. Himli Efendi. Aa, Himli Efendi'yi burada bulabiliriz. Karlı Chloe. Karlı Chloe çok komikti ya. Neyse. Aa, güneş tamamlandı, tamam. Olası hamle kalmadı. Ha, iyi tamam. Bu çok zor. Çok zor, yapamıyorum ya. İnsan biraz kolay oyun yapar ya. Hiç mi kolay oyun olmaz ya? Ya birazcık kolaylaştırın şu oyunu ya. Çok zor, yapamıyorum. Ya of. Üf, hamlem de kalmadı işte. <gasps> Hamlem sıfır. Süper zor seviye tamamlandı. Ay, ay bayılıyorum. Ay bana bir şeyler oluyor. <laughs> Ay bayılacak gibiyim. Ay şaka yaptım. <gasps> Arkadaşlar bu nasıl surat ya? Bu nasıl surat? Bu nasıl surat? Bir baksanıza şu surata ya. Bu nasıl bir surat? Böyle surat mı olur? Süper zor seviye. Yok ben arkadaşlar bu, bu ve bu süper zor seviye. 29. bölüm. Ay. Ay. Oh. Ay. Sadece bir tanecik sayı eksik kalsaydı başaramayabilirdim ya. 3 civciv falan filan. Tamam böyle yaptım, böyle yaptım, şöyle yaptım, karlı yaptım, marlı yaptım, darlı yaptım, oyla yaptım, buyla yaptım.
Aman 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 aman. Olsa mare, dolsa tare, lalsa kıre, bırsı çığre. Olsa mare, çıksa fare, rippi sare, sare, timare, timare. Re ottamare, tirare, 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 kıtırare, titirare. Ne oluyor bana ya? Ya arkadaşlar bu yayında bana bir şeyler oluyor derken çok güzel bir tesadüf yaşadım. Neyse. Arkadaşlar yakında PKXD videoları da gelecek. Öyle biliyorum yani. Gelmezse de yani ne yapayım, bu telefonda çok donuyor. Ben ne yapayım ya? Ben ne yapayım ya? Arkadaşlar size bir sır vereceğim. Bunu kimseye söylemeyin, tamam mı? Fısır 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 fısır. Şaka yaptım, söylüyorum. Uyumayan kankilere gece yayını var. Tamam. Devam ediyorum. Böyle. Daha sonra şöyle. O kıpkırık oldu. Tamamdır. 3 tamamlandı. Tamamlandı. Tamamlandı da. <laughs> Tamam. Tamamlandı. <laughs> Tamamlandı. Çok duygulandı. Şaka yaptım. Bir şey diyeceğim ya. Arkadaşlar Pamsı olan varsa lütfen bana versin ya. Pamsız mamsız kaldım ya. Pamsız pamsız mamsız ne ya? 30. seviye. Üf, başım ağrıdı resmen ya. Farm Heroes Saga beni mahvedecek. Mahvedecek ya. Farm Heroes gittikçe imkansızlaşıyor ya. Aa. Bir dakika, bu turp değil. Bu soğan. Konuşamadım. Turpun gözü yaşlıdır ama bununki yaşlı değil. Bunun gözü yaşlı değil, genç. <laughs> Yeah. Dur birazcık dik durayım ya. Yata yata bir hal geldi ya bana ya. Oldu. Oldum ben. <laughs> Neyse. Hop. Hop. Ve daha sonra hop oluyor. Hop olamıyor. Şöyle hop oluyor. Ve oyunu başarıyla geçiyoruz. Çok eğlenceli. Aşırı eğlenceli ya. Aşırı eğlenceli demeyeyim çünkü oyun çok zor. Çok zor. Biraz kolay oyun yapın ya. Biraz kolay oyun yapın. <gasps> Yine süper zor seviyeye geçtik arkadaşlar. Hayır, hayır, bir tane daha süper zor seviye çekemem. Hayır, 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 yok, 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 yok.
Neyse tamam. Madem süper zor seviye olacak bir girelim ya. Of. Olamaz ya. Bu gerçekten oluyor olamaz. Bu gerçekten oluyor olamaz. 2 tane civciv, 40 tane çilek, 40 tane de tamam, o şeyi hemen getireceğim. Hop, Himli Efendi gibi oldum maşallah. <laughs> Himli Efendi kim be? Himli Efendi diye birini tanımıyorum arkadaşlar. Of of of. Karlı Chloe. Karlı bir Chloe. Chloe aramalı Chloe getireyim mi size? Chloe ne ya? Chloe aramalı Ben konuşmayı unuttum. Chloe aromalı Chloe ne ya? İnsan biraz kolay oyun yapar ya. İnsan biraz kolay oyun yapar. İnsan birazcık kolay oyun yapar ya. İnsan biraz kolay oyun yapar ya. İmkansız bir oyun yapmışsınız ya. İmkansız bir oyun olmuş bu. Bu imkansız bir oyun. Siz bilmiyor musunuz ya? İmkansız bir oyun. Kendi oyununuzu gelin kendiniz oynayın. Ne kadar zor olduğunu göreceksiniz ya. Gerçekten çok sinir bozucu ya. Her şey geçiyor ya. Ben niye her şeyin sonuna yağ koyuyorum ya? <laughs> Neyse biz devam edelim ya. Bak yine yağ diyorum. Neyse biz devam edelim. Of omuzlarım. Şu yayınlarda da bana bir şeyler oluyor ya. Kelebek et. Ya ben niye bu kadar konuşmayı unutuyorum? <laughs> Tamamdır. Hop. Yok hop değil. Hop değil. Hop olamadı. Hayır. Hayır hop olamadı. Hoplayamadık. Hop yapamadık. Yapamadık da hamle sayı tamam. Hamle sayısı 8 değil. Tamam. Tamam. Hamle sayısı 8 değil. Tamam. Ta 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 ta. Dur. Ya yine imkansız yer başladı ya.
<laughs> Arkadaşlar imkansız oyun ya. İmkansız, imkansız, zor değil, imkansız bu ya. Ya insan biraz kolay oyun yapar ya. Farm Heroes Saga yüzünden psikolojim bozulabilir benim ya. Ya anlamıyorum. Ben küçükken nasıl oynamışım bu oyunu ya? İmkansız bir oyun ya bu. Bu imkansızın gücüyle yapılmış bir oyun ya. Ve bir de ortalık niye alev kaynıyor? <laughs> Bu arada bilmeyenler için Keloğlan gülüşü yaptım arkadaşlar. Day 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 day. Bir dakika, ne oldu? Birisi geğirdi. Hanginiz geğirdi? Aa, elma geğirdi. Elma geğirdi, gördüm. Gördüm, elma geğirdi. Geğirdi ne ya? Elma geğirdi, gördüm. Hangisini yapsak? Hangisini yapsak? Acaba bilmiyorum. Hangisini yapsak? Şöyle yapalım. Oo, iyi oldu. Tamam. Şöyle yapsak. Yok, olmadı ya. Böyle yapsak. Ha, oldu, tamam. Tamam, bu oldu. Bu plan oldu. Tamam. 5 yıl sonra. He, tamam, bunu da böyle yapıyormuşuz. Arkadaşlar aradan 5 yıl geçti ya. Bu kadar zor bir oyun olamaz. Uykum da geldi ya. Çok uykum. Çok uykum geldi. Çok uykum. Arıyor benim adı Duygu. Duygum ne? Neyse arkadaşlar. Devam edelim. Da, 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 da. Karlı Chloe. Öyle bum bum yapıp duruyoruz ya. Sadece şöyle bum bum yapıp durmuyoruz. Yaşasın Himli Efendi. Himli amca, teşekkür ederim. <laughs> Hop şöyle yapalım bari ya. Oyun imkansız yapılmış ya. Oyun imkansız yapılmış. Bildiğin imkansız bir şey ya. Bu oyun falan değil ya. İmkansız bir şey ya. Herhalde dünyanın en zor oyunu olan Farm Heroes Saga oynuyorum. Daha civciv bile çıkaramadık ya. Civcivimiz bile olmadı da. Bizim daha cikcikimiz bile olmadı. Cik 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 cik. Heh, bir tane cik cik çıktı, tamam. Cik cik mi çıktı? Civciv çıktı bir tane, tamam. G1 Bam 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 Ne yapsak ya? Hop. Şöyle. Oho diyeceğim de bu ne böyle? Of, oit, koit, loit. Lordum benim, canım lordum. <laughs> Damla lazımdı bize. Damla damla. Yok yok yok. Hayır. Aa, damla lazım bize. Damla mamla gamla şamla inda minda inda unda lunda bunda. Olası hamle kalmadı. Heh, olası hamle kaldı. Tamam. Tamam. Tamam oldu Himle Efendi. <laughs> Bir hamle kaldı ya. Çok dikkat etmeliyim. Dikkat etmedim. Dikkat etmedim. Dikkat etmedim. Bu arada chat'e bir şey geldi mi? Yok, gelmemiş ya. Ben burada işkence çekeyim. Siz orada hiçbir şekilde yayınımı izlemeyin. Ay, ben yapamam. Yapamam. Sen yaparsın diyor da. Ben süper zor seviyeleri nasıl geçeyim ya? Bayıldım resmen şu an. Ay, ay arkadaşlar. Hoşça kalın. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hatta dur ya. Dur dur bir dakika. Arkadaşlar tam şu anda, şu saniyede bu yayını tam da kapattığım an PKX'de yayını gelecek. Bekleyin lan. Bekleyin. Bekleyin lan. Tamamdır. Hadi. Hadi şimdi PKX'de yayını geliyor. Geliyor. Geldi.